Hissediyorum. <laughs> Prenses gibi hissediyorum dedin ya bana.
Evet, tam olarak. Neyse, e, Melih'le canlı konumdan birbirimize bakıyoruz ve şarjım yüzde üç. Sıfır şaka.
Oh.
Şarjım neden bitiyor ben de anlamıyorum. E, şarj aletimi bavula tıkmışım. Tamam mı? E, onu çıkartamadım. Uçağa verdim, sonra fark ettim onu falan. Yüzde yirmi şarjla falan e, indim. Sonra yüzde üçe düştü aniden. Neyse. Sonra e, Melih'in evine üç dört dakika kala Melih yazdı ki bana, sen delisin gerçekten biliyorsun değil mi dedi. Dedim yeni mi anladın?
Ama bunu nasıl anladım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir aydır ay boyunca, bir ay mıydı? Bilmiyorum. Üç hafta boyunca falan sürekli mesajlarda konuşuyoruz. Ve sonra üstüne işte birbirimize canlı konum atıyoruz ya WhatsApp'tan. Yavaş yavaş profil resimlerimiz yaklaşıyor. <laughs> Dedim ki ananı satayım. Şu an Sıla çok yak- bir baktım evimin etrafında iyice yaklaşmış. Allah Sıla'ya direkt şey yazdım, sen delisin şu anda.
Ayşe teşekkür ederim.
Şu an sen yan, yan yanayız şu an bir nevi. Ama inanılmaz bir şeydi.
Peki bir şey söyleyeceğim. O canlı konumu görürken ne hissettin?
O canlı konumu senin yaklaştığını gördükçe böyle
Ayşe teşekkür ederim.
dedim Sıla geliyor abi. Yani gerçekten şu an Sıla bana yaklaşıyor. Yaklaştı, yaklaştı. Bir açtı kapıyı dedim. Bu kim ya? <laughs>
Çok mutluydu.
Evet, gülüyordum salak salak.
Evet, ben de çok mutluydum. Şey dedi bana, ilk bir şey, şey hatırlıyorum. Sen de minnakmışsın. Öyle bir şey dedin değil mi?
<laughs> Haliyle.
Ayşe ne?
Senin bu halin de dedim sana.
<laughs>
Yüzü minicik. Yüzü minicik de minicik. Bak yüzü şu kadar.
Berivan, Betül teşekkür. Evet, ben bana dedi ki sen dedi kamerada dedi neden bu kadar büyük yüzlü görünüyorsun dedi.
Evet. Sıla'nın yüzü bu kadar bak. Minicik avucuk var. Böyle yüzümü elimi koyarsam yok olur yüzü.
Mami, e, civciv elli teşekkür ederim.
Bu arada benim de yüzüm çok küçük.
Berivan teşekkür ederim. Evet bu arada.
Biz kamerada çok büyük bak. Aslında yakın diye bak uzaklaştırınca aslında yüzümüz böyle. Evet Sıla sen tam olarak böyle. <laughs> Sıla tam olarak böyle. Yemin ederim böyle. Çift sıfır çift sıfır.
Çift sıfır, çift sıfır, çift sıfır.
Mavi kalp teşekkür ederim. Amin Allah'ım. Amin inşallah Allah'ım. Amin inşallah.
Bir şey söyleyeceğim. İzmir'e gelmemi diledin değil mi?
Söylemeyeceğim. Allah'ım inşallah bütün takipçilerimiz, bizi şu an bütün izleyen insanların tüm dilekleri gerçek olsun Rabbim.
İnşallah. Amin. Amin. İkimizin de kalbi çok temiz ve gerçekten kabul olacak.
Amin.
Hepiniz hemencecik dilek dileyin, daha geçmedi.
Yepyeni yaşlarımda, belki gözyaşlarımda.
Senle ağlasam. En güzel anlarımda, belki zor yanlarımda hiç bırakmasam. Yolumu senle arasam.
Merve gel hadi yukarı gel.
Evet, sesleri.
Hatırlasa ya bir an, tanırdım öyle ya. Sana dokununca.